Fuat Uğur. FETÖ'nün ahlaksız yalanları bu isimlerin ağzına sakız oldu. Tam olarak tarifi yok ama her zaman hayatın içinde ve hep bizimle beraber. Yalan demek değil ama yalan. Aldanmak demek değil ama aldanmak. Algı demek değil ama algı. Post-truth deniyor buna. Kişisel kanaatlerin kamuoyunun belirlenmesinde gerçeklerden daha çok etkili olması. Hakikat ötesi diyen de var. İlk kez Sırp kökenli Amerikan oyun yazarı Steve Tesich kullanmış bu kavramı. 1992 yılında yayınlanan Yalanlar Hükümeti makalesinde Amerikan halkının önemli bir kısmının George W. Bush yönetiminin siyasi propagandalarını sorgulamadan gerçekmiş gibi kabul etmesi üzerine türetmiştir bu tanımı. ABD gizli örgütlerince eğitilen FETÖ bu konuda uzmanlığı kimseye bırakmıyor. Bir sözlük şöyle tanımlıyor post-truth'u. Bir restorana gidersin, aşçı önünüze bir tabak getirir, örneğin iki kuşkonmaz sapının yanına iki damla çerili sos attırır, iki lokmalık parça etin üzerine 3 biberiye koyar. Böylece kuş kondurulmuş olur tabağına, sen de dünyanın hesabını öder çıkarsın. Etrafına da o restoranın havasını atarsın. Senin için her şey gerçektir ama aldatılmışsındır. Yani aldanmış gibi olmasan da aldatılmışsındır. Bunu da o restorandan hep aç kalktığını anladığında idrak eder, işte o zaman aslında post-truth zamanda veya ortamda yaşadığının farkına varırsın. FETÖ son günlerde hem kendi hem de ülkemizdeki tetikçileriyle, aparatlarıyla iki post-truth yalanın peşinde. Birinci yalan, 20 Tugay'ı donatacak silah kayıp. Defalarca açıklama yapıldığı halde gazeteci kılıklı bir takım ruh hastaları ısrarla böyle bir yalanın üzerinde tepinmekte. En sonunda İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çıtaklı açıkladı, Emniyet ve Jandarma envanterinde 17 silah dışında kayıp yok. 1. 15 Temmuz darbe girişimi sırasında 7 adet MP5 makineli tabanca FETÖ'cü darbeciler tarafından çalındı ve bugüne kadar bulunamadı. 2. Yine aynı hain darbe girişimi sırasında Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne yapılan saldırı neticesinde 3 adet G3 piyade tüfeği, 11 adet Kaleşnikov tüfek, 1 adet MP5 makineli tabanca, 1 adet kuru sıkı tabanca olmak üzere toplam 16 silah kaybı tespit edildi. 3. Bir de İstanbul'daki olaylar sırasında İstanbul Emniyet Müdürlüğü envanterine kayıtlı 1 adet MP5 makineli tabanca kayboldu. Hepsi bu. Ama FETÖ'nün soytarıları durmuyor ve yalanları yaymayı sürdürüyorlar. İkinci yalan, 15 Temmuz şehitlerimizden çıkan kurşunlar.
Yıllardır yayılmak istenen bir şayia. Bu kurşunların balistik incelemesinin yapılmadığı ve FETÖ'cü askerlerin silahlarından çıkmadığı yalanı. Şehitlerimizi askerlerin değil, meydanda bulunan bir takım meçhul ve karanlık kişilerin kurşun sıktığı izlenimini vermek istiyorlar. Haince, alçakça bir yalan. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü davasındaki dosyalara bakıldığında balistik incelemelerin yapıldığına dair raporları görmek mümkün. Hepsinin TSK envanterindeki silahlar olduğu da tespitli. Zaten bu inceleme yapılmadan dava dosyası tamamlanmış sayılamaz. Ama niyetleri kendi uydurdukları kontrollü darbe ya da tiyatro yalanını beslemek. İnsanların kafasında bu algıyı oluşturmak, böylece kendilerini temize çıkarmak. Farkında mısınız? CHP'nin yazar ya da sanatçı kadrolarından Zülfü Livaneli ve yine Can Ataklı son günlerde konuşmalarının arasında bizim ağzımıza FETÖ lafını tıkayamazsınız, FETÖ diye bir örgüt yok demeye başladılar. 15 Temmuz için hazırlanan ve ortaya çıkarılan yalan. 15 Temmuz'un yıl dönümü nedeniyle FETÖ'cü darbecilerin ortaya çıkarılan entrikalarından birini daha hatırlatalım size. Aşağıda bir fotoğraf var. Bu fotoğrafta külçe altın gibi görünen yığın darbe girişiminden sonra Antalya Kemer'de bir mağarada bulundu. Aslında altın rengine boyanmış kireç dökümü kalıplar. FETÖ'cü hainlerin amacı Marmaris'te sağ olarak ele geçirdikleri Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı Antalya Kemer'e getirmek, bu altın görünümlü külçelerin önünde boy boy fotoğraflamaktı. Bu görüntüler dünya medyasına Erdoğan hazineden çaldığı altınları alıp sahilde bekleyen teknesiyle yurt dışına kaçacaktı başlığıyla servis edilecekti. Bunun için Erdoğan'ın sözde altınlarla kaçacağı tekne de hazır edilecek, buna herkes inandırılacaktı. Dediğim gibi öldürmek ilk hedefleri değildi. Yakalayıp milletin gözünde itibarsızlaştıramazlarsa kendileri zarar görürdü. Benzeri planı 27 Mayıs'ın hain darbecileri de yapmış, Adnan Menderes için 12 uçak dolusu altınla yurt dışına kaçacak açıklaması yayınlamışlardı. Bu da bir itibarsızlaştırma operasyonuydu. Kısacası yalan ve ahlaksızlık mayalarında var. 14 Temmuz gecesi TRT1'de Mahrem adlı bir yarı drama belgesel yayınlandı. Belgesel çok iyi hazırlanmıştı ama bir ara baktık ki FETÖ'nün Mahrem abisinin evindeki kitaplıkta FETÖ'nün 1990'lı yılların başından beri yok etmek için uğraştığı İhlas Grubu bünyesindeki Hakikat Kitabevi tarafından yayınlanan Ehli Sünnet alimlerinin kitapları olduğunu görüyoruz. Bu kitapların sanki FETÖ'cülerin kitaplarıymış gibi yansıtılması büyük tepkiye yol açınca belgeselin yapımcısı Halis Kurutlu bir özür açıklaması yayınladı ve sanat yönetmeninin özensizliği olduğunu, onun için de işten ayrıldığını söyledi. Ama bilin bakalım sonra ne oldu? Halis Kurutlu'nun işten ayrıldı dediği sanat yönetmeninin FETÖ propagandasının yapıldığı, yayınlandığı kanal olan STV'nin subliminal mesajlarıyla ünlü Nizama Adanmış Ruhlar adlı dizinin de sanat yönetmeni Fatih Amal olduğu ortaya çıktı.
Peki tesadüf mü bu? Acaba TRT'deki haberlerde Erdoğan'ın görüntülerinin olduğu sırada altyazı olarak "öl" diye altyazı gelmesini gündeme getirdiğimiz için beni not ettik diye tehdit eden TRT yöneticileri bu işe ne der? Fuat Uğur. Tunca Bengin, FETÖ'nün 2023 için sinsi şer planı. Hain darbe girişiminden bu yana geçen 5 yılda temizlik bağlamında önemli bir mesafe kat edildi. Ankesörlü telefon soruşturması ve FETÖ-METÖ uygulamasıyla özellikle TSK'da başarılı sonuçlar alındı, binlerce kripto FETÖ'cü deşifre edildi. Aynı durum adliye ve mülki amirler emniyet teşkilatı için de geçerli. Ve hala da on binlerce kişi hakkında inceleme, soruşturma sürüyor. Bu arada darbe davalarında 5000 civarında FETÖ'cü hakkında ağırlaştırılmış müebbet, müebbet ya da süreli hapis cezaları verildi. Örgüt davalarında da on binlerce kişinin yargılaması devam ediyor. Yani yargı süreci de tam gaz işledi, işliyor ama yine de tüm bunlar temizlik bitti, tehlike geçti anlamına gelmiyor. Çünkü hala kendini saklayan ya da bukalemun gibi renk değiştiren FETÖ'cüler söz konusu. Zaten kendileri de buna renklendirme diyorlar. Mesela genellikle diğer cemaatlere, TSK'lara adapte oluyorlar. Ya da Atatürkçü zaman zaman da A veya B partisinin adamı olarak görünüp kendilerini farklı göstermeye çalışıyorlar. Dolayısıyla değişmiyorlar, sadece görüntüleri o şekilde oluyor, akıl olarak, düşünce olarak FETÖ'den ayrılmıyorlar. Aynı adam, aynı düşünce ama görüntüsü farklı. Ki bunlar ülke içinde olduğu varsayılan hainler, bir de yurt dışına tüyenler ve asıl Pensilvanya'daki çıbanbaşının durumu var. Nitekim onlara yönelik olarak MİT'in paketleme çalışmaları ya da diplomatik yönden iade girişimleriyle de aralarında FETÖ'nün kritik isimlerinin bulunduğu çok sayıda FETÖ'cü de Türkiye'ye getirildi. Dolayısıyla FETÖ ile mücadelede epey yol alındı denilebilir ama daha görülecek çok hesap var. Özellikle de ABD, Almanya başta olmak üzere yurt dışında şer faaliyetlerini sürdüren, bu amaçla da Ermeni Yahudi lobileriyle her türlü ittifaka giren hainler dikkate alındığında, yani 5 yıl önce bugün kendi halkını ateş eden, devletin kurumlarını işgal edip dağıtan, milletin meclisini savaş uçaklarıyla bombalayan alçaklara karşı Türkiye'nin sokağa dökülmesiyle kirli planı deşifre olan ABD'de hala FETÖ'cüyü koruyup kollamaktan vazgeçmiş değil. Ya da bir başka deyişle ABD için FETÖ'nün kullanım süresi henüz bitmedi, hatta yeni Biden dönemiyle ilişkiler tam anlamıyla pik yapmış durumda. Bu bağlamda da hem Türkiye aleyhine hem de kişileri hedef alan yoğun kara propaganda faaliyetlerinin yanı sıra özellikle 2023 seçimlerine odaklı kaos yaratma amaçlı kirli plan ya da tezgah için çabalıyorlar. Örneğin dün konuştuğum geçmişte kritik görevlerde bulunan eski istihbaratçı Metin Ersöz diyor ki, ABD'deki demokrat yönetimle FETÖ'cüler iç içeler. Türkiye aleyhine politikalarını hem Kuzey Irak olsun hem Suriye olsun FETÖ'cülerle birlikte oluşturduklarını görüyoruz. ABD'de FETÖ'cüler son derece etkin ve faal yani. Ekonomik olarak da güçlüler, sistemden de o sistemin açıklarından da besleniyorlar ve taraftar buluyorlar. Ermeniler, Yahudiler ve diğer Türkiye aleyhtarı olan gruplar ya da Türkiye'den çıkarı olan bu amaçla da ülkedeki politikayı değiştirmeye çalışan gruplardan da destek buluyorlar. Bu bağlamda da ciddi anlamda güçlendiler. Şu anda kontrol ABD'nin elinde ve Türkiye'deki 2023 seçimlerine dönük kaos planlarını körüklüyorlar. Dolayısıyla 2022'nin ikinci 6 ayından itibaren Haziran'dan sonra Türkiye'de çok daha olumsuz şeyler olacağını öngörebiliriz. Şu anda bir kaosun eşiğindeyiz, anlıyoruz ki yavaş yavaş veriliyor ve arkası gelecek. Tabii ki FETÖ'cüler de bugünkü iktidarın gitmesini ve 4-5 yıl sonra tekrar Türkiye'ye dönmeyi planlıyorlar. Başka alternatifleri yok çünkü. Olur da bu iktidar giderse diyecekler ki bize oyun kurdular. Özetle 15 Temmuz 2016 gecesinde darbecilere karşı verilen mücadelede 250 şehit, 2000'den fazla gazimiz var ama hainler hala hiç utanmadan, sıkılmadan ülkeye dönüş ya da hapis cezalarından kurtulma hesapları peşinde. Hem de şer planlarını gerçekleştirmek amacıyla kirli ilişkilerde ve alçaklıklarda yine sınır tanımaksızın. Dolayısıyla 15 Temmuz darbe girişimiyle o karanlık gecede yaşanan hainlikler kabul edilemez ve asla unutulamaz. Ama bir yandan da bu alçakların maskelerinin düşmeleri açısından her şerde bir hayır vardır gibisinden bir bakış da söz konusu. Çünkü 15 Temmuz olmasaydı bunlar belki de devletin içindeki kadrolarıyla, askerleriyle daha güçlü bir hal alacaklardı. O nedenle 15 Temmuz bunlardan arınma adına hayırlı oldu da denilebilir. Bu vesileyle bugüne dek bu ülke için canını feda eden tüm şehitlerimize rahmet diliyor, gazilerimizi şükranla anıyoruz. Tunca Bengin.